Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni bir modelle karşınızdayız. E, modelimizin adı kıvrımlı burgular veyahut da su yolu burgular olarak geçiyor. E, yeleğimizin bitmiş hali yine Şerife'nin Örgüleri adlı Instagram sayfamda mevcut. Görmek isterseniz oraya bakabilirsiniz. E, bir sipariş olsaydı ben detaylı olarak yelekte gösterecektim ama çok uzun zamandır istenen bir model olduğu için bunu anlatmak istedim. Yeleğimizin modeli aslında çok basit. Burgulardan ve su yolundan oluşuyor. Ve etek kısmına, yani bayağı alt kısmına bu model konurken daha sonra üst kısmı da iki ters iki yüz olarak devam ediliyor. Ben onu da göstereceğim sizlere ki geçişlerde bir, bir şey olup olmadığını fark edin diye. Yeleğimizin sayısına gelince e, burgu olan kısmı altı ilmekten oluşuyor. altı ilmeğin yanında ikişer ilmek tersimiz var ve de ikişer ilmeden oluşan su yollarımız var. Yani ben bu iki tam modeli başlarken yanlarındaki su burguları ve ikişer tane tersinden otuz ilmek olarak başladım. Siz de buna göre, bedene göre ayarlayabilirsiniz. Genelde angora ip ve iki buçuk numara şiş ile örüyorum. Çok zarif ve güzel oluyor. Ama bu modeli yaparken kan iple de güzel olduğunu fark ettim. Kan iple de isterseniz ceket yapabilirsiniz. Çocuk kıyafetlerine uygulayabilirsiniz. E, o sizin artık kendi becerinize bağlı. Evet, başlayalım inşallah. Dediğim gibi ben şimdi yine aynı bu şekilde anlatacağım. İki tane burgu, üç tane su yoluyla anlatacağım. Modeli yaparken otuz ilme başladım bunun tamamına. Ön sıraya geçene, gidene kadar bir sıra düz örüyorum. Bu modelin altına hiçbir şekilde lastik uygulamıyorum. Direkt modeli koyacağım. İleride isterseniz kenarına bir tığ yapabiliyorsunuz. Tığ gidebiliyorsunuz daha düzgün duruyor. Yoksa böyle de kalabiliyor. Lastik olarak ön kısmı su yolu olarak devam ediyor. Yani lastik kısmına bu yeleği koyarken, yeleği yaparken üç tane su yolu koyarak yapıyorum. Ön çizgisi su yolu olarak gidiyor lastiği. Dediğim gibi Instagram sayfamda bitmiş hali var. Evet, ilmek alış şeklim böyle olacak yine bu modelde. Geldik ön sıraya. Hemen modelimizi kurmaya başlayacağım. Modelimizi kurarken başta iki tane tersimiz var. Ee, iki tane su, e, su yolu yapacağım. Su yolunu yaparken iki ilmek kullanacağım. Başına dolayacağım. İki ilmeği bir keseceğim.
İki tane ters. Altı tane burgu için düz öreceğim. üç, dört, beş, altı. Burguların yanında her zaman iki tane ters gidecek her iki yanda. İki tersimi yapacağım. Yine su yolu. Başını dolayacağım. İki ilmeği bir alacağım. İki ters. Yine burgu yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burgunun yanına iki ters. Başına dolayacağım. İkisini bir kesip su yolunu yapacağım. Modelimizi böylece kurmuş olacağım. Yani iki ters başına dolayıp ikisini bir alacağız. Su yolunu yapacağız. Burguların yanındaki iki tane tersleri unutmayın. İki ters, altı düz, iki ters, yine iki ilmekle su yolunu yapacağız. Bu modelin arka sırasında hiçbir şekilde bir işlem yok. Tersi ters, düzü düz alacağız. Gördüğünüz gibi artırdığımız, dolama yaptığımız illerde ters olarak alacağız. Arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece düzleri düz, tersleri ters yapıp devam edeceğiz. Yapılacak her işlem önde yapılacak. Aslında modelin aslı burgu ama küçük bir püf noktasıyla o burguların şekli farklılaşıyor. Bu da ona değişik bir görüntü kazandırıyor. Evet, yine ön sıraya geldik. Başta iki tane tersim var. Evet, bakın su yolunu yaparken dolayıp kesmiştik ya. Bu sefer de kesip dolayacağız. Bu sefer de iki ilmeği bir alıp dolayacağız. Bir sıra bir ilmeği başına dolayıp iki ilmeği keserken ikinci sıra kesip başına dolayacağız. Geldik burguya. Şimdi bu sıra burgumuzu yapalım. iki, dört, altı tane düzümüz var. Bunlar şişimden bir tane çıkarıyorum. Şuradaki ilmeleri ön şişime, şunu da arkaya alarak yer değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi bu taraftaki ilmeleri bu tarafa önden geçiriyorum. Tekrar bu şişime takıp normal burgu üç ilmekle üç ilmeği yer değiştiriyorsunuz. Ve de düz olarak örüyorum. İki tane tersim var. Gördüğünüz gibi ne demiştik su yolunda? İlk, ilk sıra arttırdım. İki ilmeği kesmişken şimdi de iki ilmeği kesip artıracağım.
Bu da şurayı oluşturacak. Yani bir dolayıp keseceğim, bir kesip dolayacağım. Böylece zikzaklar halinde gidecek. Yine geldik burguyu yapmaya. Ne dedim? Altı tanesini çıkardım. Şu şişime taktım. Daha sonra arkadan o iç ilmeği de alıp tekrar bu şişime takacağım. Normal burgu. Evet. Gördüğüm iki ilmeği kestim. Başına doladım. İki tersimi yaptım. Böylece ilk burgumuzu yapmış olduk. Arka sırada devam ediyoruz. Sağ olsunlar sevgili arkadaşlar, Instagram sayfamdan şu modeli de anlatsam, bu modeli de istiyoruz diye taleplerde bulunuyorlar. Fakat siparişlerim biraz bu ara yoğunlaştığı için anca anlatabiliyorum. Bu da bayağıdır istenen bir modeldi. Benim de çok severek ördüğüm bir model. İnşallah istediğiniz modelleri de sıra sıra anlatmaya çalışacağım. Beni takip edip abone olursanız sevinirim. Evet, başa geldik. İki torumuzu, iki tersimizi yaptık. Neyse. Şimdi ne yapmıştık? Ee, ertesi, önceki sırada su yolumuzu kesip başına dolamıştık. Bu sefer dolayacağız, keseceğiz. Bunu her sırada yapacağız. Her ön sırada yapacağız. Burgularımızda hiçbir işlemimiz yok. Evet, artırdım, kestim. Burgularımızı her sıra yapmayacağız. İki sırada bir yapacağız ama yandaki su yollarını her sıra, her ön sıra artırım ve kesimini yapacağız. Arka sıraya geçiyorum. Yine bir şey yok. Evet. Yine bir ön sıraya geldik. Yine bu ön sırada su yolları dışında su burgulara hiçbir işlem yapmayacağız. Bu sefer de kesip başına dolayacağız.
Ee, yalnız bu su yolu şart değil. Ben bu modeli gördüm ve hep bu modelden ördüğüm için bunu daha iyi yakıştırıyorum ama siz isterseniz arasına da bu burguların istediğiniz e, ajuru koyabilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi ikinci sırada hiçbir işlem yapmıyorum burgudan sonra. Sadece su yollarını yapıp tamamlıyorum. Arkada da öyle. Birçok angora renki deneyerek ördüm bu yelekten. Her renge ayrı ayrı güzel oldu. Hiç tereddütsüz istediğiniz renge de başlayabilirsiniz. Şu renge uymaz diye bir şey yok bu modelde. Gayet her renge de güzel olmuştu ördüğüm zaman. Evet, başa geldik. Yine başına dolayıp kestik, su yolumuzu yaptık. Artık bu sıra yine burgu yapacağız. İlk burgumuzda bu baştaki üç ilmeği önden arkaya geçirmiştik. Bunda da arkadaki üç ilmeği başa getireceğiz. Çıkaracağım. Bu sefer bunu arkaya, bunu önden bu şişime takacağım. Görüldüğü gibi. Ve öreceğim. İşte bu modeli oluşturan burgudaki püf noktası bu. Burguları her defasında farklı yöne yapacaksınız. İlk sırada bu baştaki üç ilmeği önden yer değiştirirken ikinci burgumuzdaki arkadaki üç ilmeği önden yer değiştireceğiz. Modelimizin temelini oluşturan kısmı burası. Bu da ikinci burgumuz. Gördüğünüz gibi baştaki üç ilmeği önden değiştirirken ikinci sıradaki arkadaki üç ilmeği öne doğru değiştirdik. Şöyle bir kıvrım oluştu hemen. Su yollarına her sıra bir işlem yapıyoruz. Bilindiği gibi arkadaşlar, ben bir gidiş dönüşü bir sıra olarak adlandırırım. Onun için sıra dediği zaman sadece bir gidiş ya da bir geliş anlamayın. Gidiş geliş benim için bir sıranın tamamlanmış hali olur.
Evet. Burgularımızı da yaptıktan sonra hiçbir şey yok arkada görüldüğü gibi. Tersleri ters, düzleri düz alıyorum. Geldik ön sıraya. Bakın kesip artırdım bu sefer, önce artırmış kesmiştim. Bu da zikzaklar halinde gidiyor. İki tane de tersimi ördüm. Burguda hiçbir şey yok. Burguları yaptıktan sonra iki sıra gidip geliyoruz. Bir, iki. Ondan sonra burgumuzu yapıyoruz. Bu iki sıradan da fazla yapıldığı zaman bunun kadar güzel olmuyor. Yapıyorlar ama çok da hoş durmuyor. Biraz da sık olması burguların bu modeli daha güzel gösteriyor. Ona dikkat edelim. Hani bir sıra fazla olsun, iki sıra fazla olsun diye düşünürseniz modelin güzelliğini kaçırırsınız. İki sırada bir değiştirmek uygun. Bir sıra durup bir sıra değiştirilden nerede gördüm. O da yine öyle çok. Bu sefer de sıklıktan güzel durmuyor kıvrımlar fazla olunca. En uygunu iki sırada bir. Yani iki sıra gidip gelip ördükten sonra üçüncü sıra burguyu yapmak. İkinci sıramızı da örüyorum. Aradaki göstereyim. Kanalıma da Şerife'nin Örgüleri adlı YouTube kanalıma da abone olur. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Yine Şerife'nin Örgüleri adlı Instagram sayfamda da ördüğüm yeleklerin bitmiş halini görebilirsiniz. Geldik yine bir burgu yapmaya. Ne yapmıştık? Bu arkadaki üç ilmeği öne geçirmiştik en son burguda. Yine tam tersini yapacağız. Şişimden altı ilmeği çıkarttım. Bu baştaki üç ilmeği ön taraftan bu tarafa doğru geçireceğim.
Gördünüz mü? Kıvrımlı burgularımız oluştu. Instagram ve YouTube kanalımın ismi de aynı. Şerife'nin Örgüleri. Şerife Mutlu. Daha YouTube'da çok yeniyim. Yeni yeni anlatımlara başladım. Evet. Görüldüğü gibi her seferinde burgumuzu farklı yöne yaparsak bu kıvrımlar oluşacak. Size son bir kez daha yine kıvrım yapacağım. Kıvrımdan sonra da bu yeleğin özelliği modeli tam yapmıyoruz. Tam yapıldığı da oluyor ama eteğin alt kısmına model koyup belli bir yerden sonrasını da iki ters iki yüz olarak devam ettirmemiz yeleğe ayrı bir hava katıyor, ayrı bir güzellik veriyor. Bence tümden daha güzel duruyor. İki ters iki düze çevrilmesi. Onu da göstereceğim. Bir kere daha burgu yapacağım. Son kez, hem biraz daha modelimiz açığa çıksın diye. Anlamadığınız bir yer olsa lütfen sorun. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Burgudan sonra yine iki sıra bir şey yapmıyoruz dedik. Bu ilk sıramız. Sadece su yollarını, ama her seferinde her ön sırada su yolunu yapıyoruz. Onu kaçırmayın arkadaşlar. Yani burguyu iki sırada bir yapıyoruz ama su yolunu her sıra yapmalıyız. Bu ilk sıranın arkasıyla tamamladık. İkinci sırayı da yapalım.
otuz sekiz kırk bedene angora ip iki buçuk numara şişle dokuz model koyarak başlayabilirsiniz. Arkaya da yine on altı model olarak yaparsınız. Bu da ikinci sıranın arkası. Onu da tamamlayayım. Bir sıra daha size burgumu göstereyim. Bir sefer daha. Evet. Başına doladım. İkisini bir kestim. Geldik burguya. Bu e, en son yaptığımızda baştaki üç ilmeği geçirmişim bu tarafa. Şimdi arkadaki üç ilmeği öne geçireceğim. Evet. Gördünüz mü örgü severler? Çok güzel. Kendi halince şeklini aldı. Sadece burgularını her seferinde farklı yöne yaptığımız için bu şekli aldı. Yine bunu arkaya alırken bu arkadaki üç ilmeği önden değiştirdim. Evet. Arkadaş bir işlem yapmadan başa geçip size iki ters iki yüze çevireceğim modeli, onu da göstereceğim. Böylece anlatımımı tamamlamış olacağım inşallah. Evet. Kıvrımlı burgular veyahut da su yolu burguları tamamlanmış oldu. Şimdi dediğim gibi yere alt kısmını bayağı istediğiniz kadar kısmını böyle ördükten sonra daha sonra böyle iki ters iki yüze çevireceğiz. İki tersimizi yapacağız. İki düz.
Düz. Zaten bakın hemen iki tersten sonra su yolu vardı ya iki ilme. O düze çevirdim. Ondan sonra zaten ters tek geldi. Baştakiler düz. Ortadaki iki tane düzü terse çevireceğiz. Bu da kolayca bir çevriliyor. Bunu niye gösterdim? Hani artırma var mı, eksilme var mı? E, nasıl geçiyor diye sorularınızı cevaplamak için. Zaten burguların yanında ikişer tane ters var. Onlar hep ters olarak geliyor. Şu iki tane su yolu ilmeğimizi düz yaparsak parçalar tamamlanmış oluyor. Yine iki ters geliyor. Burguların başa, başlarındaki ikişer ilmeleri ters, ortadaki ilme iki ilmeği de başta burguların yanındaki ikişer burguların başlarındaki ikişer ilmeleri düz, ortayı da iki ters yaparsak çevirmiş oluyorum. Yani arkada bu böylece iki ters iki düze dönüştü. Yani ekstradan bir kesme, artırma hiçbir şey yapmıyoruz. Su yollarını düz olarak örüyoruz. Zaten su yollarının iki yanındakiler de ters. Sadece burgu yaptığımız altı ilme var ya, o altı ilmenin başlarındaki ikişer ilmeleri düz, ortadaki ilmeği terse çevirsek iki ilmeği iki düz, iki terse çevirmiş oluyoruz. Hiçbir işlem yapmadan. Üste geçtiğimiz zaman hepsi su yolları da artık yapmayacağız. Görüldüğü gibi böylece çevrilmiş oldu. Gördünüz değil mi? Burgunun altı ilmek diye burgumuz iki başlardaki ikişer ilme düz olurken ortadaki iki ilme terse dönüştü. Zaten yanlar ikişer tersti. Su yolları da iki düze çevrilince tamamen model iki ters iki düze dönüşmüş oldu. Evet. Şunu da yine size başlamıştım. Biraz belirginleştirmiştim. Görüldüğü gibi. Dediğim gibi ben bunu hani buraya geçtikten sonra böyle biraz toplu gözükünce artırmam oluyor, fazla eksilmem oluyor diye sorular oluyor. Onları göstermek amaçlı yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Anlatabilmişimdir. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yine aynı şekilde Şerife'nin Örgüleri adlı Instagram kanalından da Instagram e, kanalından da ördüğüm modellerin, yeleklerin bitmiş halini görebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.